Merhaba, İstanbul Üniversitesi Vakfı ADIGÜZEL Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümüne hoş geldiniz. Ben Çınar Şahinoğlu, 9. sınıf müzik bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte müzik bölümü hakkında konuşmak istiyoruz. Gelin hep birlikte göz atalım. Okulumuza gelmek isteyen genç yetenekli arkadaşlarımızın okulumuzun belirlediği yetenek sınavı koşulları şu şekildedir. Piyano ile tek ses, çift ses, üç ses, dört ses ve ezgi tekrarı. 2 dörtlük, 3 dörtlük, 4 dörtlük tartımlarda ritim tekrarı. Öğrencinin seçmiş olduğu bir okul şarkısı veya marşı seslendirmesi.
Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken hor gör bu telaşımı.
Tercihen öğrenci adayının öğrenmiş olduğu herhangi bir enstrüman performans becerisi. Sınav sonuçlarına göre değerlendirme 100 puan üzerinden en az 55 puan alan adaylar arasında en yüksek puandan başlayarak sıralanır. Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümümüzün olmazsa olmazı 4 yıllık konservatuvar disiplininde evrensel sanatçı adayları yetiştirmektir. Okulumuzda 4 yıl boyunca verilen Batı Müziği Teori Uygulamaları, Türk Müziği Teori Uygulamaları, çalgı eğitimi, piyano eğitimi, Türk ve Batı Müziği Koro, çalgı toplulukları, bilişim destekli müzik, Türk ve Batı Müziği tarihi, müzik kültürü, drama ve Türk Dünyası müzikleri dersleri verilmektedir.
Şimdi tam dörtlü ve tam beşlilerin nasıl makamları oluşturduğuna bir giriş yapacağız.
Birinci amaçlarımız doğrultusunda en önemli husus bireyin çalgı eğitimi doğru öğrenmesi ve bu alanda kendini geliştirmesidir.
Çok güzel. Şimdi bu ikinci ölçünün içerisindeki notalara bakacağız. La, sol diyez, la, si.
Bu nedenle piyano dersleri müfredat dahilindedir. Bununla birlikte ana çalgı dersleri de zorunludur.
Flüt, gitar, keman ve cello branşlarında bulunmaktadır. Bu nedenle başka bir çalgı grubunda deneyim kazanmış öğrencimiz bu branşlardan birine yönlendirilir. 9. sınıflarımızla müzik dersleri bir sonraki yıl çalışılacak derslere ön hazırlık niteliğinde ilerler. Müziksel işitme, okuma ve yazma gibi becerilerin kazandırılması ve ilerletilmesi amacı ile ezgisel ve ritmik okuma yazma, aralık ve akor duyumu gibi beceriler kazandırılır. 9. sınıfa ek olarak öğrenciler koro eğitiminde yer alır. 9. sınıf dersleri daha ileri seviye olarak devam edilir. Öğrenciler bireysel eğitim ile ses ve nefeslerini doğru kullanmayı öğrenirken aynı zamanda birlikte şarkı söyleme becerisini de kazanırlar. 11. sınıf öğrencileri enstrüman, müziksel, işitme, okuma ve yazma derslerine ek olarak koro eğitimi, orkestra, halk dansı müzikleri gibi uygulama ve genel kültür alanında kazanımlar elde edecekleri dersler de görürler. 12. sınıf öğrencileri enstrüman, müziksel işitme, okuma ve yazma derslerine ek olarak koro eğitimi, orkestra, Türk ve Batı müziği tarihi, müzik biçimleri, bilişim destekli müzik gibi genel kültür ve uygulama alanlarında kazanımlar elde edecekleri dersleri görmektedirler. Bu dersler konservatuvar ve diğer müzikler tabanlı lisans bölümlerine giriş için gerekli olan kazanımları elde etmiş olur. Öğrencilerin 4 yıl boyunca edindikleri bilgi birikimi ve deneyimlerine göre ilgili lisans programlarına yönlendirilir. İlgili üniversitelerle konferanslar yapılır ve tanıtılır. Bu bölümlerin yetenek sınavları hakkında bilgiler paylaşılır. Tüm seviyeler için üniversitelerin ilgili bölümlerinin tanıtımı amaçlı kariyer günleri düzenlenir. Bu çalışmalar öğrencilerin kendilerini daha iyi tanıma, meziyetlerine göre kendine uygun üniversite ve bölüm bulmasını amaçlar. Lise eğitimiyle becerilerini geliştirirken gelecek planlamalarıyla hedefsel yakınlaşması sağlanır. Her kariyer tanıtım günleri üniversitelerin fiziki durum ve şartlarına göre farklılık göstermektedir. Tüm öğrencilerin grup ya da bireysel gösterilerini belirli gün ve haftalar başta olmak üzere yıl içerisindeki çalışmalarını sergiler. Örneğin tiyatro bölümüyle bir müzikal hazırlamak veya Türk sanat müziği, Türk halk müziği dinletisi, orkestra performansı gibi çeşitli okul dışı etkinlikler, konser, söyleşi, masterclass, kariyer tanıtımları gibi etkinliklere birçok kez katılmış olur. Öğrencilerimizle meslekleri hakkında uzman kişilerle iletişim kurması amaçlanır. Öğrencinin öncelikle ana çalgısı, yan çalgısı, piyano branşlarında bu alanda ün yapmış akademisyenler, virtüözler ve sanatçılar ile bir araya gelerek becerilerine boyut kazandırmış olurlar.
Biz ADIGÜZEL GÜZEL SANATLAR Lisesi olarak size kapılarımızı açıyoruz. Sahneye çıktığınız zaman kendinizi müzik yoluyla ifade edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.